Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Şırnak Uludere'nin karşısında bulunan Kuzey Irak'ın Haftanin bölgesinde yürütülen Pençe Kaplan Hava Destekli Kara Harekatı'nın on sekizinci gününde Mehmetçik terör örgütü P K K'nın sözde özel kuvvetler kampı olarak bilinen Mervanis kampını ele geçirdi. Fırtına obüslerinin karadan, atak helikopter filosu ve SİHA'larında havadan belirlenen koordinatları aralıksız vurulan Mervanis kampındaki teröristler kaçtı. Sabaha karşı yedi yüz komando helikopterle bölgeye indirildi. P K K'nın en önemli barınma yerlerinden olan kampı ele geçirip Hakim Tepe'ye bayrağımızı diken komandolar, vadi yamacında üç odalı bir silah ve mühimmat deposu tespit etti. Girişi teröristlerce bombayla tuzaklanan sığınağa kontrollü bir şekilde fünye patlatarak giren komandolar çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirdi. Komandolar araziyi didik didik ederken tuzaklanmış E Y P'ler de köpeklerin de yardımıyla PAMİT ekipleri tarafından imha edildi.